Çabuk olabilir misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Temiz. Bir şey olursa ben ön bahçedeyim. Bekir.
Adem? Ne işin var kardeşim senin burada?
Yasemin Hanım burada.
Nasıl ya? Yasemin Hanım mı burada? İçeride mi şimdi? Nereden esmiş?
Bilmem. Dinleneceğim falan dedi. Sen niye buradasın? Niye yalnızsın?
Timur Bey evi kolaçan etmemi istedi de. Ne yapıyormuş Yasemin Hanım içeride?
Bilmiyorum Bekir, git bak istiyorsan.
Hay Allah ya. Timur Bey arıyor. Hay Allah ya.
Bekir ne oluyor?
Pardon kardeşim, kusura bakma. Timur Bey.
Bekir, 2 dakikaya oradayım.
Timur Bey. Yasemin Hanımlar burada.
Ne? Yasemin mi orada?
Yasemin. Çık dışarı. Hemen.
Bunlar ne?
Seni ilgilendirmez.
Ne demek beni ilgilendirmez? Neyin karşılığı bunlar?
Yasemin, sana laf anlatacak değilim. Aklının ermediği işlere karışma. Bu konuyla ilgili de ağzından tek kelime bile çıkmasın.
Unutayım yani, öyle mi? Ben tehdit ediliyorum Timur. Ölümle tehdit ediliyorum. Ama demek ki senin bu kirli işlerin yüzünden benim başım belaya girmiş. Haksız mıyım?
Haksızsın. Korkulacak bir şey yok. Güven bana. Bu altınlar da bir iki güne gidiyor. Sen bana niye yalan söyledin? Hani vakfa gidiyordun? Hani toplantın vardı? Burada ne işin var?
Ne işler çevirdiğini merak ettim. Bekir'le konuşurken duydum. Geldim, meğersem bunlarmış.
Senin bir de kapı dinleme oyun varmış. Öyle mi? Bak bunu bilmiyordum. Ama benim hatam. O yüzden seni bu seferlik affediyorum. Adem gördün mü bunu? Güzel. Şimdi dışarı. Hemen!
Hoş geldiniz Timur Bey. Sizinle bir konu hakkında görüşmek istiyordum.
Yasemin Hanım. Bu Gökçe artık iyice kafayı yedi. Ya odanıza girip ne var ne yok her şeyinizi kırıp dökmüş ya. Elbiselerinizi falan dışarı fırlatmış yani biz bile zor toparladık gerçekten. Çok fazla hasar yok gerçi. İşte parfümler falan kırılmış. Biz sabahtan beri havalandırıyoruz ama o yüzden biraz buram buram kokuyor burası. Bir de sizin çok sevdiğiniz bir biblo vardı. Kardeşinizin hediyesiydi sanırım. Maalesef o da kırılmış. Üzüldünüz tabii. Yani ben olsam ben de çok üzülürdüm.
Ben eşyalara üzülmedim. Gökçe'ye üzüldüm.
Kusura bakmayın Timur Bey, haddimi aşıyorum belki ama elimde değil. İçim sızlıyor kızcağızın halini görünce. Biliyorsunuz rahmetli hanımımdan yadigar o bana. Elime doğdu. Elime doğdu Gökçe, kızım gibi yani.
Biliyorum Nesibe Hanım, bilmez miyim? Kızın gibi tabii. Hakkını asla ödeyemem.